Sayın Divan, değerli Belediye Başkanım, değerli meclis üyelerim, öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi grubu ve şahsım adına selam ve sevgilerimi sunuyorum. Sözlerime başlarken Büyükşehir Belediye Başkanı, Belediye Bayan Kız Voleybol takımımızın önceki gün kazandığı Avrupa Challenge turnuvasındaki başarısını, şampiyonluğunu tebrik ediyoruz. Bu başarıda katkı koyan oyuncu sporcularımıza, teknik kadroya ve yöneticilerimize teşekkür ediyoruz. Değerli başkan, değerli meclis üyeleri, iki bin on dört faaliyet raporu üç yüz seksen dört sayfa burada. Ben iki bin on iki ve iki bin on üçe de baktım. Aynı sayfalarda tabi adet olarak, sayfa adeti olarak. Tabi bu faaliyet raporu iki gün önceden e, incelenmesi zor, bir, birkaç gün önceden. Biz bunun grubumuz olarak e, bir ay önceden verilmesini bundan sonraki dönemlerde e, verilme, talep ediyoruz. E, bu arada iktidar grubumuzun azlığı da tabii dikkat çekici. Sayın Aydın'ın dediği gibi. Gönül isterdi ki bu faaliyet raporunun e, görüşülmesinde iktidar grubu da e, tam kadro olması e, dileğimiz olurdu. Şimdi beş bin üç yüz doksan üç sayılı e, Belediyeler Kanunu e, Denetim Komisyonu'nu tabii ki e, bir görev veriyor. İşte burada ilgili orantıdan üç iktidar partisi üyesi, bir de e, ilgili e, oran yeter miktarda da muhalefet üyesi olabiliyor. Biz, ben de e, partim bana bu konuda görev verdi. E, ve üç aylık bir süre içerisinde e, A K P'li meclis üyesi arkadaşlarımızla denetim komisyonu görevimizi ifade ettik. Burada tabii ki e, iyi bir durum oldu. Birinci ayda e, denetim komisyonu üyelerine e, özel bir Afyon'da bir e, seminer verildi. Bu seminerde e, Sayıştay'dan e, ve Türk, Türkiye Belediyeler Birliği'nden ilgili uzmanlar geldi ve bize katkılarını e, sundular. Ben de e, orada e, katkı aldığımı e, bu konuda e, e, düşünüyorum. Ve dönüşte de zaten komisyon üyelerimiz Nizamettin Bey, Ünal Bey e, hep beraber e, denetim e, komisyonu raporunu hazırladık ve o süreci e, değerlendirdik. Tabii ki oradaki benim edindiğim e, bir bilgi vardı. E, Sayıştay Başkontrolör ve ilgili bakanlığın e, uzmanlarından. İşte burada e, tabii ki üç aylık sürecinde e, bütün defterler, bütün hesaplar tabii ki e, inceleme durumu olmayabilir. Burada e, seçmece, kanaat belirtme e, önemli dendi. E, tabii ki çünkü takdir edilir, edilir ki zaman buraya yetme e, imkansızlığı var. Bunu da söylemiş olayım. E, edindiğimiz kanaat olumlu yöndeydi ve e, raporumuzu onayladık. Evet.
Biz e, kabaca faaliyet raporunda işte e, gördüğünüz e, planlarda e, kişiye özel planların çoğunluğu e, geçen bir yıldan beri dikkatimizi çekmekte. Sanıyorum e, Osmangazi Belediyesi de bu konuda bir Türkiye şampiyonluğu var diye e, düşünmekteyiz. iki bin dokuz iki bin on dört yılları arasındaki baktığımız e, bu şekilde kişiye özel parsel bazında imar değişikliğinde üç bin aşkın bir plan değişikliği olmuş. Biz e, Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak bütüncül bir, bir plandan yanayız. Bundan sonraki dönemde de bu plan e, çerçevesinde e, umarım ki belediyemiz bütüncül bir plan çerçevesinde işlerini yürütür. TOSAB'ın çek süreci sonuna gel, gelindi. E, tabii ki işte inceleme, değerlendirme komisyonu raporunu verdi. Bir on günlük askı süresi var. E, burada artık bizim Osman Gazi'de olduğu için çok önemli bir milyon aşkın nüfusu ve internetiyle üç milyon. İşte yüz kilometre çapında bir e, yeri e, etkiliyor olumsuz yönde malumunuz. Bunu defalarca e, söylendi buradan e, muhalefet e, partileri olarak. E, Sayın Başkan, Sayın e, İktidar e, Belediye Meclisi üyeleri ve değerli yönetici meclis üyelerimiz, A K P'li Samsunlu Terme Belediye Başkanlığı e, santrale karşı çıktı ve yedi e, ilçe Cumhuriyet e, A K P'li e, Belediye Başkanlığı da buna karşı çıktı. Ve Terme'de santral e, kurulumundan vazgeçildi. Ben aynı olayın e, kendi bölgemizde de e, kendi belediye başkanlığımızın da değerli iktidar e, belediye meclis üyelerimizin de bu şekilde bir e, tavır ve karar almasını artık ivedilikle bekliyoruz. Tabii ki e, rapora baktığımızda genel olarak tabii ki rapor tek taraflı bildirilmek al, e, üzerine e, vermek istediğimiz bilgileri, bilgileri yeteri miktar verebiliriz. E, bu konuda bir algı üzerine kurulduğunu görmekteyiz. E, biz bu raporun, faaliyet raporunun e, her türlü hukukuyla, bilhassa e, İmar Komisyonu ve diğer e, müdürlükleriyle daha bir içeriği zengin bir rapor bundan sonra beklemekteyiz. Efendim, değerli başkan, değerli belediye meclis üyelerimiz, e, malum Osman Gazi'de bir otopark sorunu var. E, otopark yönetmeliği burada.
bin dokuz yüz doksan üç yılında bu yönetmelik hizmete girmiş, yürürlüğe girmiş. Tabii bu iki bin dört yılından itibaren iki bin altıda birkaç kere de ek e, lentilerle revizyona uğramış e, iktidarımız zamanında. Burada ne der? E, şöylece bir baktığımızda otopark hesabında toplanan meblağ otopark tesisi dışında başka bir amaçla kullanılamaz. Tabii ki belediyeler ilgili e, yönetmeliğe göre e, altıncı işte imar, onaylı imar planında tespit edilen bölge ve genel otoparkların uygulama döneminde belediyelerce gerçekleştirilecek beş yıllık imar programına alınmasıyla yükümlüdürler. Yine bu e, ikinci maddesinde bu kanunun e, iki bin altı yılındaki eklenti maddesinde madde dokuzda bina parselinde otopark yapılması mümkün olmayan yapıların durumu belediyece imar durumu ile ilgili ilk müracaatta tam başlayarak otuz gün içerisinde ilgilisine gerekçeleri ile bildirilir. Belediyeler bina otopark yerine otopark sorununun nasıl çözümleneceğini, binanın, binanın hangi bölge ve genel otoparktan yararlanacağını ilgilisine e, otoparklar e, e, tebliğ eder ve otoparkı tesis etmekle mükelleftir. Ve e, bu otopark eklentisini yapmak, e, ödemesini yapan vatandaşlarımıza da ilgili genel bölge otoparkları yaparak e, ilgili yerden ayrıldığına dair, işte şu kadar ara, araçlık otopark ücretiniz, e, yeriniz ayrıldığına dair bilgi verilir. E, fakat maalesef tabii ki e, iki bin on üç yılında e, bu süre bitti. beş yıllık malumunuz plan, e, imar plan döneminde bitti. E, Osmangazi Belediye'mizden bununla ilgili bir çalışma yapılmadı. Biz ikinci iki yıl önce e, partide hem Ulu Cami'de hem de kent meydanında bununla ilgili otopark hakkımızı istiyoruz diye e, binlerce imzamızı belediyemize sunduk ama bir cevap dahi alamadık. E, tabii ki e, bütün şehir kanunuyla geçen sene otuz e, Mayıs, otuz Mart'ta e, belediye, e, küçük belediyelerin büyükşehirdeki bu hakları, imtiyazları veya e, sorumlulukları her ne kadar otuz bin, üç bin otuz sayılı kanun kapsamında e, büyükşehir belediyelerine verilmişse de e, şöyle de bir açıklama var burada e, değerli başkan e, ve değerli e, belediye meclis, meclis üyelerim. İlçe belediyeleri hesabından toplanan, toplanan otopark meblağı Büyükşehir Belediyesi'nce o ilçe sınırları içinde yapılacak veya, veya yaptırılacak bölge veya genel otoparklar için kullanılacaktır. Yani burada e, Bizi de bağlıyor, Osmangazi ilçesini de bağlıyor bu kayıt. Bunu da buradan söylemiş olalım. E, bizim e, buradan e, birkaç sorumuz var. İşte otopark bedeli hesabında şu ana kadar Osmangazi Belediyesi'nde neler, e, ne kadar meblağ toplandı? E, Büyükşehir, Bütünşehir Kanunu'ndan itibaren de Büyükşehir'in hesabına ne kadar pay, pay e, buradan verildi? Bunu öğrenmek istiyoruz. E, ve ilgili, ilgili yönetmeliklere niçin şu ana kadar e, uyulmadı? En azından otuz bir Mart'a kadar uyulmadığı ve e, vatandaşlardan e, otopark parası alınmasına rağmen e, ilgili e, bölge otoparkları yapılmadı. Ben hemen e, şunu da söylemek istiyorum bu arada. Değerli başkan, değerli e, meclis üyeleri, işte işimiz gücümüz Osman, Osmangazi, otoparklar pazar alanları. Efendim burada şimdi e, malum pazar alanlarını şöyle bir baktığımızda ne diyorum? İşte e, çarşamba, e, Pazar Park, Selimiye, Hamitler gibi topladığımızda otopark e, sayısını, otopark, otolara ayrılan park e, sayısını bin iki yüz tane. bin iki yüz adet iki bin on dört yılında, iki bin on iki yılında böyle gelmiş otopark yerimiz yapılmış. Tabi bu bölge otoparkları değil. Bunu dikkatinizi çekerim. Bugün aldığımız bir bilgi Bursa Emniyet Müdürlüğü'nden. iki bin on dört Aralık ayı itibariyle Bursa genelinde trafiğe kayıtlı araç sayısı, yani otuz bir on iki itibariyle toplam altı yüz seksen yedi bin yedi yüz kırk sekiz. Bunun iki yüz kırk dört bin dokuz yüz on iki adeti Osman Gazi'ye içerisinde. Ve iki bin on dört otuz bir Aralık itibariyle sıfır ve ikinci el Bursa trafiğinde kırk dört bin dokuz yüz on iki taşıt, motorlu taşıt kayda geçmiş değerli e, meclis üyelerim. Ve bunun yirmi dört bin beş yüz seksen bir adeti de e, iki bin on dörtte girmiş. Ve bunun da on beş bini sıfır araba. Yani siz bu kayıtlarla, bu rakamlarla otopark sorununu bu yöntemle e, nasıl çözülecek? Bunun ben açıklamasını bekliyorum. E, otopark sorunu Bursa'nın en önemli sorunlarından biri olduğunu hepimiz gözlemlemekteyiz. Yollarda e, kavgalar oluyor. Maazallah yaralamalı, ölümlü e, çatışmalara kadar giden e, örnekleri hep beraber basında görmekteyiz, okumaktayız. Lütfen bu e, çok önemli, acil konuyu yönetmeliğe uyup bölge otoparkları mı yapılacak ve e, zaten vatandaşın da e, parasını ödemiş bu hakkı. E, bu şekilde e, bu konuyla ilgili ben e, belediyemizden e, hassasiyet acilen talep ediyorum grubum, grubum adına.
Değerli başkan, değerli yöneticiler, e, belediye meclis üyeleri. Şimdi bir de e, şöyle bir olay var. Uludağ Sarıalan'da sayfa yüz yirmi dokuz baktığımızda Milli Park Müdürlüğü'nden bir kiralanmış, e, şu ana kadar da otuz bir bin T L civarında bir e, para verilmiş. Atıl halde duran e, bir taş, bunu da burada var. Kafe e, yapılmış, restore edilmiş. Şurada Osmangazi Belediyesi Sarıalan Taş Konak Kafe. Ve bunun açılımı da, açılması da, hizmete girmesi de Sayın Başbakan Yardımcımız huzurunda yapılmış. Burada da e, hem resim var hem de zaten o dönemde e, basından da görmüştük. Buyurun. Şimdi şöyle der, sayfa iki yüz on dokuzda veya bu söz konusu. Atıl durumdayken restore edilerek Bursa turizmine kazandırıldığı haberi olan sosyal tesis, işte Başbakan Yardımcımızın da katıldığı törenle hizmete açıldı. Ben e, faaliyet bunu e, okurken işte dün de eşimle dedim hava da güzel, şöyle bir gideyim. Bu resimler dün, düne ait. Hem hava da güzel, şöyle bir e, son karı görelim. Hem dedim e, tesisimizde bir çay kahve içelim. Fakat ne mümkün. Kar, e, kar, kar duvar. Kar duvarı. Kalkmamışlar efendim. Sayın Başkanım. <laughs> E, yapılmamış aslında e, şu anda. Evet. Yani e, yapılmamış. E, ve sordum orada. Orada birkaç kişi vatandaşa, seyyar satıcı. Dediler geçen sene şöyle bir açıldı ama bir daha e, kimse gelen olmadı. Tam karşısında burası, e, unutmadan söyleyeyim, e, sanıyorum sekiz yüz yetmiş metrekare kullanım alanlı bir yer. Ben şimdi soruyorum buradan, önce bununla ilgili. Şimdi restorasyon bedeli kaç para açıklandığı da burada belli değil. Zaten ilk baştan dediğimiz gibi. Yani bu şekilde buna benzer rakamlar da hep flu veya e, içeriği açıklanmış değil. Ama otuz bir bin T L Milli Parklara e, vermişik kira. Şimdi burada e, bir kamu zararı, zararı söz konusu değil midir? Bunun yap işlet devret gibi bir modelle yapılması gündem, e, gündeme hiç teklif edilmedi mi? Gündeme gelmedi mi? İlgili işletmeye, kardeşim buraya şey, e, kamu e, kurumundan tabii ki bu kiralama. Bu şekilde biz burasını restorasyon yapacağız. Yani bunu e, kiralamak karşılığı mahsup etsek diye bir teklifte bulunmadı mı? Bunu sormak istiyorum. Bir de yine orada yine karşıda sosyal tesisler adı altında e, işte devam etmekte diyor. Bu iki bin on üçte de bu olay vardı.
Onunla değerli başkanım, değerli e, meclis üyelerim, onunla çektik. O da karşısında zaten atıl bir durumda, kendine terk edilmiş bu durumda e, durmakta. Evet şu. Fakat faaliyet raporunda der ki, e, bununla ilgili çalışmalar yapılmakta, işte düzenlenmekte, işte öngörülmekte gibi net olmayan cümleler. Bununla ilgili de e, tatmin edici bir cevap bekliyoruz. Yine e, stratejik hedef, yılda iki mahalleye bir hizmet binası. İşte belediyemize ait hizmet binalarımızdan e, muhtarlıklarımızın şöyle bir saydım, yirmi dört adeti muhtarlıklarımızdan faydalanıyor. Muhtarlıklarımız faydalanıyor. E, fakat işte e, yılda iki tane hesabıyla değerli başkanım, değerli belediye meclis üyelerim, e, kalan yüz on iki muhtarlığımıza elli altı yıl gerekiyor. Bunu da buradan bir vaka olarak söyleyeyim. Yani elli altı yıl beklenecek mi? Muhtarlığım, muhtarlıklarımızın kiralardan veya o barakalardan, konteynerlardan kurtulması için e, beklenmemesi lazım olduğunu ve e, bir an önce kendi e, faaliyetlerini e, düzen içerisinde yapabilecek, yapabilecek bir, bir mekanları olması gerektiğini düşünmekteyiz. Sanıyorum hepimiz düşünüyoruz bunu. Hukuk işleri. İdari davalarda iki yüz kırk yeni dava e, açılmış iki bin on dörtte. otuz sekiz ile altmış dokuz aleyh. Şimdi bu kadar e, sadece işte baktığımızda bir sütun şeklinde yazılmış. Şimdi biz bu dava kalemlerinin, nevilerinin neler olduğunun açıklanmasını, içeriğinin daha zenginlenmesi, zenginlenmesi gerektiğini, hukuka burada daha fazla katkı koymak gerektiğini sanıyorum hepimiz düşünmekteyiz. Bir hukuk devletinde yaşıyorsak. O yüzden e, bununla ilgili ve hiç olmazsa bundan sonraki bu hukuk e, işlerinin bu dava e, lehte, aleyhte olan davalarımızın içeriğinin zenginleştirme ve hukukun daha fazla olması ihtiyacını e, düşün, düşünüyoruz, düşünüyoruz ve bekliyoruz bu konuda. Diyelim.
Değerli başkanım, bir milyon fidan kampanyası, tabii bu ben birkaç yıl önce hep duyuyordum. Sonra üç milyon da duydum. Güzel resimlerde işte biz çevreciyiz hep beraber. Bu işte malum doğa, yıpranan doğada fidan, yeşillik çok önemli. Hepimizin bu konuya ben önem verdiğini tahmin düşünüyorum. Hatta fidanlarda, resimlerde baktığımızda iki buçuk metre, üç metre. İşte beş yıldan beri dikilmekte bir kampanyada. Biz şimdi sormaktayız Cumhuriyet Halk Partisi grubumuz, grubumuz adına. Bu bir milyon fidan ya da bazen de üç milyon diye duyuyorum. Bunu da açıklarsanız. Dikmek tabii ki önemli ama daha önemlisi yaşatmak. Bunların yaşatılması ve şu anda durumu nedir, ne değildir, ne, bunlar nerelere dikilmiştir? Merak ediyoruz. Yavaş yavaş sona gelmekteyim. Biraz böyle kürsü küçük olduğu için karıştı. Tabii muhtarlarımızın şunu şöyle yapayım. Türkiye'de muhtarlık sistemi. Şuna baktığımızda tabii ki Türkiye'de muhtarlık sistemi Osmanlı'dan gelen bir Cumhuriyet döneminde de birkaç kere revizyona uğrayan bir sistem. Tam muhtarlık, keşke geçen muhtarlarımız da burada olsaydı. Ama onların haberleri olacaktır. Tam muhtar kimdir? İşte muhtarlık kökeni Arapçadır ve seçilmiş kişi anlamına gelir. Yani tek başına hiçbir siyasi parti olmaksızın en demokratik, en evrensel demokrasiyle e, tespit edilen, seçilen bir kişidir ve Arapçada dediğimiz gibi seçilmiş kişi anlamına geliyor. Muhtar köy ve mahalle yönetiminin başı, devletin temsilcisi. Muhtarın köy tüzel kişiliğinin yürütme organı olması sebebiyle köyle ilgili görevleri, devletin köydeki temsilcisi olması nedeniyle de devletle ilgili işlevleri bulunur. Gerçi artık köylerimiz mahalleye de döndü. Ee, bu konuda zaten A K P iktidarının e, muhtarlıklarını, görevlerinin işte e, nüfus müdürlüklerine ve diğer e, TÜİK e, istatistik kurumlarına vermesi çalışmalarının e, hep birlikte etkisizleştirme e, çabalarını görmekteyiz. Ama bizler muhtarlarımıza çok önem vermekte, e, veren bir e, partiyiz.
Bunun, e, et, bunu etkin olarak da bir icraat döneminde göstereceğimize inancımız tamdır. Mart iki bin on dokuzdaki belediye seçimleri ile birlikte seçilen muhtar sayısı elli iki bin sekiz yüz seksen beş. Aynı seçimlerde ihtiyar heyetlerinde yer alanların sayısı da iki yüz on bin yedi yüz altmış. Yani şöyle bir baktığımızda asil ve yedek üyeleriyle birlikte dört yüz yetmiş dokuz bin kişilik bir muhtar e, kadrosu var. Seçilmişler listesi var. Ve bunların işte e, ailesi ve adaylarla birlikte de bir milyona yakın bir kişiyi ilgilendirdiği hepimizin e, gördüğü bir tablo. O yüzden diyoruz ki muhtarlarımızın, değerli başkan, değerli e, belediye meclis üyelerimiz, muhtarlarımızın özlük haklarına artık e, gereken ilgiyi, katkıyı sunma, e, verme çabasını yapalım. Zamanı gelmiştir diyorum. Bana da e, yavaş yavaş geldi. Tabii ki e, söylenecek çok şey var ama tabii e, burada e, böyle ancak bunlar olabiliyor. Bizler işte e, az evvel e, Mehtap Hanım'ın da e, mali e, faaliyet raporu, mali e, bütçeyi açıklamasında ve bizlerin de bu şekilde bir öngörü içerisinde ve e, faaliyet raporunu incelediğimizde ve son bir yıllık icraata baktığımızda bizler e, Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak bu döneme e, red oyu vereceğimizi ifade ediyoruz. Bu dönemden e, hepimizin hepimizin bir ders alması ve Bursa'mızın insanını e, direkt insana yaklaşan projelerde e, önceliklerimizi vermemiz gerektiğini ifade ediyor. Hep, e, hepinizi beni dinlediğiniz için çok teşekkürler ediyorum ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.